Tamam. Kim kaleye geçiyor?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videomuzla beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar FRİKİK CHALLENGE. Yusuf var, Efe var yanımda.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
İsterseniz hemen başlayalım vakit kaybetmeden.
Zaman kaybetmeden başlayalım bence.
Çünkü hava biraz soğuk yani yağmur yağabilir.
İlk kim kaleye geçiyor arkadaşlar?
Hava durumlarından dolayı
Taş kağıt makas yapalım bence.
Tam taş kağıt makas hep beraber.
Gel.
ben yeniyorum.
O zaman en baştan.
Kanka öyle bir şey yok ki.
Herkes birbirini yeniyor kanka, olmaz öyle. Ve
Bak.
Ben Yusuf geçiyor.
aynen Yusuf geçiyor. Yusuf geçiyor arkadaşlar kaleye.
Gençler Yusuf geçiyor.
Haftaya herkesin ayağında krampon var diyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Krampon aldım yeni bir tane.
Kanka bak böyle vur böyle. Böyle vur. Açıyı kapatmak.
Bu arada bugün ilk defa deniyorum kramponu. Bakalım nasıl olacak.
Bekle, vurmayın.
Tamam.
Biraz daha geriye mi alsam kamerayı ya?
Al. Şu orta saha çizgisini al.
Yani yarı sahaya alsın. Yarı saha.
Bekle.
Diyorum arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayayım.
İlk kim vuruyor?
Ben vuruyorum. Gol.
Uy güzel.
Gibi oluyor ya.
Nereden vurdum, buradan mı?
Ha, aynen oradan vuruyorum. Aa güzel. Güzel çıkarttım. Arkadaşlar bu arada bir duyuru yapmak istiyorum. 1000 abonede kamerayı biraz yukarı şey yapsana.
Biraz gel gel böyle gel.
Arkadaşlar bu arada bir duyurum olacak. 1000 abonede forma çekilişimiz olacaktır. Sizin yapmanız gereken tek şey Instagram hesabımızı takip etmek. Devam. Gel Efe.
Tamam. Sen çekiyorsun kanka.
Ben çekiyorum.
Buradan her şey gözüküyor. Daha iyi bir açı buldum. Yusuf hazırlan.
Hadi be.
Bir sıkıntı oldu. Buradan mı?
Arkadaşlar bu arada biraz uykusuzum. Kötü vurabilirim. Kusura bakmayın.
Evet tamam, onda bitiyor.
Tam şu an 1-0 ben yeniyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar kusura bakmayın araç seslerinden dolayı. Ben orayı kestim.
Bu arada yeni forma aldım arkadaşlar. Siz de buna benzer formalar almak istiyorsanız Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. 1000 abonede çok güzel forma
Arabadan inmem diyor, faytona binmem diyor. Bacakları omzumda, hala da vermem diyor.
olacak.
Ben vuramadım ki. <laughs> Neyse. 70 açı var ya.
Oraya. Oo!
Yusuf ver vurduğunu içeride kurtarıyor.
Arkadaşlar Yusuf bu arada mahallemizin kalecisi, o yüzden yemiyor.
Bir aralar kaleci de şu an forvet.
Vuruyorum arkadaşlar.
Bu videodan short video da çıkacak arkadaşlar. Boş.
Aa gitmedi. Yemiyor oldu lan.
Vazgeçmişsin.
Bak, çoraplı krampon giyince böyle oluyor. Ama çoraptan da vazgeçemiyorsun be.
Zenginlik.
Ankara Caddesi
Aa güzel gitti.
Trivela denedim de olmadı ya. Ne? Trivela denedim de olmadı. Ne diyeceğim? Hava açtı mı?
Hava açıyor kanka.
Evet. Bence 5'te bitsin ya. Çok uzayacak bu.
Kanka bitirelim şöyle ya.
Yok yok 5'te bitsin. Çok uzayacak. Çünkü.
Kaç kaç?
2-0 ben yeniyorum.
Ben bekle kameranın arkasına geçeyim.
Aa.
Abicim vurduktan sonra biraz sağa kay, tamam.
Tamam.
Vurduktan sonra çok durma.
Tamam. Arkadaşlar bu arada ses için kusura bakmayın. Yanımızdan otobüsler falan geçiyor. Yani yanımız yol.
Yol üzerinde bir sahadayız.
Yani şöyle göstereyim isterseniz. Şöyle yanımız yol yani arkadaşlar. Kusura bakmayın o yüzden ses için. Şöyle.
Oğlum ben vurdum lan, neyse bir şey olmaz.
Gol mü?
Gol değil. Gösterdiğin anda vurdum.
Şu an gol değilmiş arkadaşlar.
Aynen.
Aa, evet. Dediğim gibi arkadaşlar biraz uykusuzum yani. Kötü vurabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Oğlum atma ya.
Çantaları devirdim.
Bir şey diyeceğim, su molası verebilir miyiz? Ben su içeceğim de.
Tamam.
Vurayım.
Vur verek ben.
Bir vurayım, su molası vereyim.
Tamam dur. Tamam vur. Tamam.
Ben de diyorum niye yazmıyor? Meğerse sevgili yapmış zalimin kızı.
Abi çok yüksekten atıyorsun. Kaleye tuttursam bile gol olmuyor. O toptan aldım.
Efe alsana.
Bir tane vurayım mı öyle?
Vurma yok. Vurma vurma hayır.
Ana burada bok vardı beyler. Aya evet arkadaşlar köpek boku gelmiş.
Bulaşmamıştır inşallah.
Bizim şansımız işte.
Efe
Topu tutuyormuş mu?
He?
yok.
Tam vuracakken vurmadım.
Ben vuruyorum arkadaşlar şu anda.
Aldım ya. Evet.
Vuramıyorum. Başım dönüyor ya.
Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın sesten falan. Şu an hava hem rüzgarlı hem de
Efe gelsene kardeşim. Buraları kes.
Evet gençler. Yok kanka olur mu öyle şey ya?
Vallahi çok kötüyüm ha.
Harbi oğlum ya. Oo, tamam buraya geliyoruz yani. O kadar çekeriz ya.
Sabahın 7'sinde kalktık geldik ya.
Doğru lan. Sırf sizin için arkadaşlar. Sabahın 7'sine kalktık buraya geldik. Gerçekten.
Allah da böyle yapacaksan bir daha gelmeyek yani.
Öğlen gelsek gençler sahaya alamaz o yüzden.
Yok yok. Tamam tamam iyiyim ya.
Saha çok dolu oluyor.
İyiyim iyiyim. Sorun yok arkadaşlar. Az önce bir baş dönmesi yaşadım vururken. Şu an iyiyim yani. Su içtim kendime geldim biraz.
Bu nasıl top ya? Arkadaşlar top bu arada daha 2 haftalık. Sadece burada oynadık biz 2 hafta süreciğine. Top döndü yani. Yumurtası çıkar ileride bunun.
Gidiyor ya.
Sen mi vurmak?
Beyler bu açılınca ben bir tane halı saha
Aşkmış kime ne? Gördüm ben ama hiç etmem kelamı.
Diken mi gül mü? Sen bülbüle gel.
vuracağım ya. Gözüküyor mu? Ha, bu arada Lewandowski forması aldım.
Arkadaşlar takipte kalın. Forma çekilişleri, kaleci eldivenleri çekilişleri yapacağız. Allah'ın izniyle ileride.
Hadi be.
Tamam bak ben vurdum da kameranın arkasına geçsene. İyi çıkıyor mu bak.
Aynen arkadaşlar, bu arada Efe'nin dediği gibi yani takipçi arttığı zaman 1000 abonede forma çekilişi yapacağız. Öyle bir sözümüz var da. Yani takipçi artarsa işte kaleci eldiveni, ne bileyim işte yeniden forma çekilişi falan yaparız. Siz merak etmeyin. 1000 abonede forma çekilişimiz var ama onlara rahat olabilirsiniz.
Havada açtı.
Aynen o açtı ya.
Arkadaşlar biz bir önceki videoyu iPhone 11'den çektik ama bir yollarla geldiği için kötü geldi çözünürlük.
Aynen. Editleri Efe yaptığı
Arkaya geçsene orada.
için mecbur Efe'den yayınlamak zorundaydık. Yusuf'un telefonuyla yani iPhone 11 ile çektiğimizde de kalite çok düşüyordu. Böyle bir şey yapma gereği duyduk. Atsana ya vallahi ikinci
Benim kamerada biraz iyi o yüzden. Benden çek.
Kanka bence 3'te bitsin ya.
Bence de kanka.
Değil mi?
Kaç kaç? 2-1 mi?
2-1 he. Video zaten 10 dakika olmuş.
Tamam. Harbi oğlum ya. Çek çek sen. Lan ye.
Be.
Ben bayağı geriden geleceğim ya. Top koyayım da hızlı vurayım.
Arkadaşlar bu arada merak ettiğim bir soru var. Hani halı sahada sizce krampon giyilir mi? Onu merak ediyorum ben. Şu an bulunduğumuz saha halı saha mı Efe şu an?
Evet.
Halı sahada mıyız?
Evet. Normal futbol sahası değiliz. Arkadaşlar bizim evimize en yakın bura var yani böyle olarak, çim olarak.
Aynen. En yakın burası var, kusura bakmayın.
Biz de çimde videolar tercih ediyoruz.
Evet.
Kaliteli olmasını istiyoruz.
Ya bizim orada bir tane park var da.
Beton ama çok dolu oluyor yani. Şu an bu saatte bile oynayan vardır orada.
Ve betonda çekilmez yani. Koskoca sizin karşınıza çıkıyor.
Bir de oraya çok çocuk geliyor. Buraya olgun insanlar işte bizim yaşımızda, bizim yaş seviyesi.
Evet. Ya yani betonla çekme gereği duymuyoruz genelde sizin karşınıza çıktığımız için. Yani seyirciye beton sahada çıkıyorlar.
Değil mi Efe?
Sana kanka ya.
Ye ye. Giderek ye. Buraları tut Efe.
Sen vurdun mu? Ha, bir daha vur, ben tamam.
Hayır hayır, Efe vur.
Ay var ya şimdi. Ağzına osuracağım.
Yemiyor çocuk ya.
Ananı sikeyim.
Ne olmuş?
Cam var oğlum, bu saat çok kötü ya.
Camdan bir şey olmaz ki kanka.
Tamam, patlayabilir.
Lastik gibi oluyor. Gol.
Arkadaşlar bunu sayıyoruz.
Beni ilgilendirmez.
Kaleyle.
Olsun ya, o zaman ver bir daha vuracağım. Ver. Ver bir daha vuruyorum kanka.
Açıya bakıyorum hemen.
Gol. İçeride.
Kale nerede ya? Dur.
Oğlum girmez zannettim, onu bıraktım onu.
Böyleydi. Kırptığımız yerler de var.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.